Merhaba arkadaşlar. Bugün Ibis Paint X'teyim. Ve bugün gördüğünüz gibi buradaki bir sürü güzel fotoğraf var ve bu şekilde çok güzel fotoğraflar, ya işte resim yaptım. Bunun arka planları almadım arkadaşlar. Defne e, yaptım, şey yaptım. E şimdi İpek, İpek arkadaşıma yapacağım. O mavi ve mavi çok seviyor. Mavi ve moru. Bu yüzden şimdi e, şey yapacağım arkadaşlar. Onun için yapacağım. Eğer siz de isminizi istiyorsanız bu arada tekrardan söyleyebilirsiniz. Mesela e, Defne sen e, şey yapabilirsin. Neydi? Tekrardan istediğin renkleri söyleyebilirsin. İpek sen de aynı şekilde söyleyebilirsin. E, başka kişiler de söyleyebilir yani. Sıkıntı değil benim için. Evet, bu şekilde yaptım. Şimdi renk seçelim şuradan. Bu şekilde yani görünmesi önemli değil çünkü bunun için bayağı bir şey yapacağım zaten arkadaşlar şimdi ve bu şekilde bayağı mavi kullandım bile. Şimdi biraz mor kullanıyorum. Arkadan sandalye sırmalama sesleri falan gelebilir arkadaşlar. Kedim şey sırmalıyor çünkü. Şimdi buradan, bu arada arkadaşlar e, mesela e, şey yapmayın. Böyle bir video e, yapıp size aynısını gördüğünüz gibi çok güzel bir akım başlattım falan demeyin. Çünkü bunu ben kendim buldum. Hiçbir yerden bulmadım. Öylesine böyle değişik değişik fotoğraf, güzel fotoğraf şeyler yapmayı denerken, resimler yapmayı denerken böyle bir taktiğe, taktik buldum. Arkadaşlar ya çok zor. Evet arkadaşlar, en sonunda yapabildim. Bu arada en güzeli bu olacak gibi gözüküyor. Tabii benimki de çok güzel olmuştu. Pardon arkadaşlar.
Evet, çok güzel arkadaşlar. Gerçekten burada çok güzel oldu. Şimdi arkadaşlar iki tane akım başlatacağım. İki akımı da şimdi bu videoda göstereceğim. İnşallah bu arada diğer akımı yapabilirim. Evet, yaptım arkadaşlar. Bu şekilde çok tatlı oldu bence. Şimdi bunu P N G olarak kaydediyorum ve bu galerime dönüyorum. Şimdi arkadaşlar buradan bu çok güzel. Bu en sevdiğim olabilir arkadaşlar. Şimdi buradan buna metin ekliyoruz. Sonra buradan arkadaşlar, ay pardon. Sonra buradan mesela emoji seçiyoruz. Bu, bu, bu. Ben bunları seçeceğim. Ama şöyle yapmam lazım. Boşluk bırakıp sonra bunu yapıp sonra bunu yapıp sonra bir de bunu yapacağız. Şimdi böyle yapıyoruz. Ve bunu şöyle şuraya koyuyoruz. Tamam arkadaşlar. Bu tamamdır. Ee, şimdi bu tamam. Pardon, şöyle biraz açalım. Tamam. Tamam arkadaşlar. Şimdi buradan ben kendi ismimi yazacağım. Bir de tam şöyle bir fırça. Arkadaşlar şimdi buradan bunun e, bir dakika. Şimdi pardon. Bir dakika arkadaş. Arkadaşlar en sonunda yapabiliyorum. Böyle böyle okşuyoruz. <laughs> Okşuyoruz diyorum ya. Kafayı yiyeceğim. Neyse tamam yapıyorum. Bunu böyle böyle karalıyoruz. Tamam. Sonra bu damlalığın üstünden flip böyle böyle yapıyorsunuz. Şimdi ben bu böyle renkler seçmek istedim. Sonra bir dakika. İnşallah olur arkadaşlar. Olmazsa da yok, pardon. <laughs> Brahman. Tamam. Böyle böyle yapıyorsunuz. Çok zor arkadaşlar. Çok zor yaptım. Bir tane video var YouTube'da. Ondan bakarak yaptım.
Bir de bu damlalık. İnşallah olur. Bu sefer de olmazsa yani püh. Allah belanı seni. Sonra bundan neredeydi la o? Bakar mısınız? <gasps> Çok güzel oldu. Bakar mısınız? Bence muhteşem bir şekilde güzel oldu. Muhteşem oldu. Muhteşem, muhteşem. Bakar mısınız? Siz de istiyorsanız bu e, üç tane, sadece üç tane emoji koyacaksınız. Ve bu kadar arkadaşlar. Yani çok basit. Çok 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 basit. Ve isminizi yazacaksınız. Şimdiden beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşçakalın. Bay bay.